Bugün burada toplamda 165 tane koyun ve koçu dağıtacağız. Biz istiyoruz ki üreten, köyünde yaşayan siz değerli hemşerilerim, siz gerçekten emekçisiniz. Sizler oralarda çalışıyorsunuz, sizler oralarda üretiyorsunuz ve bizlere katkınız oluyor. Bunun çok iyi farkındayız.
Sayın Başkanım ismini okuyacağız. Ardından hanımefendi de kurada hangi poligondaki hayvanlar çıktığına karar verecek.
Salih Mahallemizden Zeynep Altun. 15 numara.
15 numaradaki hayvanlar ablamızın oldu.
Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Allah razı olsun Şeniz Hanım'a. Bütün hani emeği geçenlerimize hepsine teşekkür ederiz.
Vallahi çok mutlu olduk. Böyle bir şey yaptığı için Şeniz Hanım'a çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.